Geldiler gene öldürdüler beni amına koyayım. Ya şu amına koyduğum maymunların oynayışına bir bak ya. <laughs>
Ahmetciğim sakin ol kardeşim.
Abi çok sinirlendim ya.
Sen niye bu kadar çok öldün Ahmet?
Fitliyoruz kanka, adamlar götümüzü sikiyor. Ne bak biz de gidip gidip ölüyoruz. Şöyle bir mevzu yapacağım. Burak, Sedat Bey, Sedat Bey izlesenize beni bir. İzliyor musun? Ah elim çarptı. Ah misklik.
Ya Ahmet.
Ananı sikeyim, flash'a bastım yanlışlıkla. Ah misklik. Ama oynuyorum, satmıyorum oyunu. Bak farmları öldürüyorum.
Ahmet Bey'in mental <laughs> aldı.
Mid'den düz yürüyeyim bakayım. Şu mid'den düz yürüyelim bakalım. Bak ne oluyormuş bakalım. Dümdüz bir gideyim bakayım ne oluyor. Ah farmlar gelmiş. Farmları keseyim.
Gül- Gülmekten oyun oynayamadım ulan Ahmet.
Aa midde adamlar varmış. Aa elim ultiye çarptı. Aa. Ananı sikeyim. Aa öldüm. Aa nasıl? Ah be.